Alp Kırşan ve eşinden samimi paylaşım. Bodrum'da mutlu bir hayat sürdüren Alp Kırşan ve ailesi her fırsatta sosyal medyadan sempatik paylaşımlar yapıyorlar. Çiftten yeni bir paylaşım geldi. Alp Kırşan 2014'te Zeynep Dört Kardeşler ile evlenip iki de erkek çocuk sahibi olmuştu. Ailecek Bodrum'da yaşıyorlar. Sosyal medyada sempatik paylaşımlarıyla dikkat çeken çift takipçilerini yine gülümsetti. Yüzüne çamurdan güzellik maskesi yapan Zeynep Kırşan'ın eşini öperken verdiği poz binlerce beğeni aldı.